81 il 81 unutulmaya yüz tutmuş tarif serisinde sıra 05 Amasya'da. Amasya'nın az malzemeli ama çok lezzetli bir böreğini seçtim. Bu böreğin iç harcına çok şaşıracaksınız. İsmi Yakasal Böreği. Un, su ve tuzla çok sert olmayan bir hamur tuttum. Biraz dinlendirdiğim hamuru çok ince olmayacak şekilde açtım ve erittiğim tereyağı ile yağladım. Yağladığım hamuru rulo şeklinde sardım ve 3 parçaya ayırdım. Bu börek fırında değil ocakta pişecek. Bu yüzden tavanın zeminini ve kenarlarını da yağladım. Sıra geldi iç harcını yapmaya. Bir kaseye 3 adet yumurtayı kırdım ve birazcık da tuz ekleyip çırptım. İşte iç harç hazır oldu. Doğru duydunuz, iç harcı sadece yumurtadan oluşuyor. İlk bezeyi tavanın boyutunda açtım. Tavaya yerleştirdim ve yağladım. İkinci bezeyi de açtım ve yağladım. İkinci bezenin üzerine iç harcını ekledim. İç harcını az önce hazırlamıştık, çırpılmış yumurta ve son bezeyi de üzerine kapatıp yağladım. Artık pişmeye hazır olan böreğimi kısık ateşte çevire çevire önce altını sonra da üstünü pişirdim. Bu çevirme anı çok heyecanlıydı ama sorunsuzca oldu. Kat kat çıtır çıtır katmer tadında bir börek oldu. Ayrıca yumurta içinde pek de hissedilmiyor. Kokusundan rahatsız olanlar için dipnot olarak bunu da söyleyeyim.